Ben Kocaeli'den geliyorum. 60 yaşındayım. Adım Sebahat Yaman. Ceyhun Nuri Bey'de tedavi görüyorum. 5 senedir ben yatalak bir hastadım. Şikayetlerim benim şuydu. İltihaplı romatizmam vardı. Karaciğer rahatsızlığım vardı. Tansiyonum vardı. Tansiyon ilaçlarımı tümden bıraktılar. Çok şükür çok iyiyim. Tedaviye çok çabuk, çabuk cevap verdi benim vücudum. Yürümeye başladım ve çok da sevindim bir çocuk gibi. Hiç beklemediğim ataklar oldu. Halimden memnunum. Yani devamlı geldim. Aksatmadım tedavimi. Çok da memnunum. Faydasını çok gördüm. Çok güzel. Karaciğerden rahatsızım. Ona da ilaçlarımı düşürdüler şimdi. Bakalım devam ediyoruz ona. 5 senedir yatalaktım. Kendi evimde yerimden kalkıp bir bardak su bile içemiyordum. O derece halsizdim. Şikayetlerim iltihaplı romatizma, karaciğer hastasıyım. Tansiyonum vardı. Bu 6 ay sürecince çok çabuk fayda gördüm bu tedavi esnasında. Şimdi tansiyon ilaçlarımı bıraktılar. Karaciğeri azalttılar. İltihaplı romatizmam sıfıra düştü. Tansiyonum çok güzel ve ben hiç yürüyemiyordum. Şimdi çok güzel yürüyorum. Kendi evimin işini yapıyorum. Her türlü faydasını gördüm. Yani halimden çok memnunum. Bence çok güzel cevaplar aldım ve yıllardır ekstra içtiğim ilaçların hiçbir faydasını görmedim. Ben bugün burada fayda gördüm. Yani eğer benim gibi zor durumda olanlar herkese tavsiye ederim. Hakikaten beklemediğim sonuçları aldım.